Herkese merhaba arkadaşlarım. Sayı problemleri soru tahmini videomuzla karşınızdayım. Hazırsanız sorunun çözümüne başlıyorum. Bir müzede başlangıçta tablo ve heykel olmak üzere toplam 160 sanat eseri bulunmaktadır. Hemen buraya yazalım arkadaşlarım. Bakın, tablo var. Bir de heykel var. A tane tablo, B tane heykel var. A artı B eşittir 160. Buradan B'yi çektiğimde 160 eksi A olduğunu görüyorum. Burası başlangıç. Müze koleksiyonunu düzenlerken 10 tablo ve 6 heykel başka bir müzeye gönderilmiştir. Gönderilen yazıyorum. 10 tablo, 6 heykel. Kalan A eksi 10. Buraya da yazalım. B yerine 160 eksi A yazdığımda ne yaptım? Çıkarttım. 160'tan 6'yı çıkarttım. 154. 154 eksi A. Bu işlemden sonra müzede kalan tabloların sayısı heykellerin sayısının 5 katı olmuştur. Hemen arkadaşlarım kalemin rengini değiştirdim. Tabloların sayısı heykellerin sayısının 5 katı olmuştur. A eksi 10 eşittir. Çarpalım 5 çarpı 4 20. 25 27 770 eksi 5A. 6A eşittir arkadaşlarım 780'den A eşittir 130 olarak bulundu. O zaman başlangıçta 130 tane tablo, 30 tane heykel vardır. Buna göre başlangıçta müzedeki tablo sayısı kaçtır? 130'dur. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlarım D şıkkındadır. Evet arkadaşlarım, böylelikle bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.